Nefis Tarifler kanalımdan hepinize merhabalar. Kolaylıkla hızlıca hazırlayabileceğiniz bir kahvaltı tarifi vereceğim size. Yarım bağ dereotunu ince ince kıyalım. Yine yarım bağ maydanozumuz var. Aynı şekilde. Onu da doğrayalım. İçine iki dilim, ben süzme kullanıyorum ama beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde minik minik onları da kesip içine koyuyoruz. Bir kase fındık içi. iki çorba kaşığı kadar da zeytinyağı. Güzelce karıştıralım ve servis tabağımıza alalım. Üzerindeki yumurtayı kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz. O kadar lezzetli, o kadar pratik, güzel bir yemek ki çayınız demlenene kadar hemen beş dakikada hazırlayabileceğiniz. İki tatlı kaşığı da yine fındık üzerine serpelim. Çok yakışıyor çünkü çok lezzetli. Hepinize afiyet olsun. Tekrar yeni bir tarifte görüşmek üzere. Abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Hoşça kalın.